Bu videoda Shiba Coin'deki arz yakım işlemleri son yirmi dört saat içerisinde çok büyük oranda bir artış gösterdi. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak, yeni ortaya çıkan gayri resmi Shiba yakma jetonları ortasında son yirmi dört saat içerisinde bir milyardan fazla Shiba Coin yakıldığı öğrenildi. Normalde ne kadar yakılıyordu derseniz, normalde bir gün içerisinde yaklaşık yüz milyon olur, yüz elli milyon olur, iki yüz milyon olur, bu civarlarda bir yakım gerçekleştiriliyordu. Bugün devasa bir artış oldu. Yani yaklaşık olarak on katına falan çıktı diyebilirim ve bugün itibariyle bir milyar Shiba Coin yakıldığını sizlere aktarmak istedim. Yani gerçekten bu önemli bir haber. bir milyar yakım bize pump getirir mi derseniz kesinlikle pump getirmez. Çünkü Shiba Coin'in arzı beş yüz kırk dokuz trilyona denk gelmekte. Ama bazı uzun vadeci arkadaşlarımız var. Mesela Shiba Coin'i iki bin yirmi dörde iki bin yirmi beşe kadar tutacak arkadaşlarımız var. Onlar için olumlu bir haber olacağı düşünmekteyim. Yani böyle bir milyar bir milyar yakıla yakıla, yani damlaya damlaya göl olur mantığıyla ilerlersek bu yakımlar bizi uzun vadede olumlu etkileyecektir. Yani kısa vadede olumlu etkilemeyecektir. Şu anda Shiba Coin'de iki bin iki yüzlerden, hatta iki bin yüzlü bölgelerden iki bin üç yüz elliye kadar çıktı ama bunun sebebi Bitcoin'le alakalı. Bitcoin'de kırk bin dolarlardan kırk iki bin dolara kadar çıktı. Yani bu yükseliş Bitcoin'le alakalı, arz yakımıyla alakalı değil. Ama arz yakımının olumlu haberlerini, yani olumlu etkilerini ne zaman görürüz derseniz uzun vadede olumlu etkilerini görebiliriz. Kısa vadede olumlu etkili olması için şöyle olması gerekiyor. Trilyonlarca yakım yapılması gerekiyor en az. Yani burada milyarlarca yakım olduğu için ancak uzun vadede etkileyecektir diye düşünüyorum. Ve bir milyar yakım toplam kırk bir işlemde gerçekleştirildi. Yani son yirmi dört saat içerisinde kırk bir tane işlem ölü cüzdana gönderildi diyebiliriz. Hatta kanıtlı bir şekilde size göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bu haberin kaynağını soruyorlar. Shibburn resmi Twitter hesabına baktığımızda, yani burada ne paylaşılıyor derseniz Shiba Coin'deki anlık yakım işlemleri paylaşılmakta. Yani bu Twitter hesabında paylaşılmakta. Hemen bu tweet'in Türkçe diline çevirecek olursak son yirmi dört saat içerisinde toplam bir milyar yirmi bir milyon Shiba Coin yakıldı ve toplam kırk bir işlemde gerçekleştirildi. Yakılan toplam S H I B jetonlarının dolaşımdaki arzı ve daha fazlasını görmek için bu adresi ziyaret edin. Yani buradaki adreste de zaten burada paylaşılmış işte bir milyar Shiba Coin yakıldığına dair burada da yazılar paylaşılmış. Yani burayı da açmaya gerek yok. Resmi Twitter hesabından siz de kontrol edebilirsiniz diyebilirim. Ve Shiba Coin'in hacmine ve piyasa değerini son durum olarak bakacak olursak hacminde yüzde on beşe yakın bir düşüş meydana gelmiş. sekiz yüz seksen üç milyon dolarda gezinmekte ve piyasa değerine baktığımızda ise yüzde üçlük bir yükseliş olmuş. on iki milyar dolardan biraz daha fazla, yani yaklaşık olarak on üç milyar dolar diyebiliriz. Yani bugünkü piyasa değerinin artış sebebi ya fiyat yükselmesiyle orantılı olarak arttı. Yani fiyat niye arttı? Piyasa değerinin artmasıyla birlikte arttığını düşünmekteyim.
Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.